Merhaba çocuklar, model kullanarak çıkarma işlemini hep birlikte yapacağız. Öncelikle çıkartacağımız sayıyı bir bulalım. Bildiğiniz gibi burada 10 tane var. Burada da 10 tane, hepsinde 10 tane var. Şunlar da birlikler. Bu sayıyı hep birlikte bir hesaplayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Çıkartacağımız sayı 67. Peki çıkartacağımız sayı kaç? O da çarpı ile gösterdiğimiz küpler. Onları da hesaplayalım. 10, 20, 30, 40, 41, 42, 43. Onu da yazıyoruz. Şimdi sonucu bulmak için çocuklar çarpı olmayanları sayıyoruz. 10, 20, 21, 22, 23, 24. Bir de yan yana çıkarma işlemini hatırlayalım. Öncelikle birler basamağından birler basamağını çıkartırız. Yani sayıların son basamağındaki rakamları çıkartırız. 7'den 3 çıkarsa 4 kalır. Daha sonra onlar basamağına geçeriz. 6'dan 4 çıkarsa 2 kalır ve sonuç 24 olur.